Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Türkiye'den bakıldığında yurt dışında nasıl bir hayat görülüyor? Bunu şimdi gözlerinizin önüne getireceğim. Türkiye'de, İstanbul'da sokakta vatandaşlarımıza mikrofon uzattım ve şunu sordum. Yurt dışı hakkında ne biliyorsunuz? Ve yine aynı şekilde yurt dışında yaşayan ama İstanbul'da olan vatandaşlarımıza da Türkiye hakkında ne düşünüyorsunuz? Ekonomisini nasıl buluyorsunuz diye soru sordum. Öyle cevaplar aldım ki enteresan. Çarşı pazar karıştı. Bakalım vatandaşlarımız neler söyledi?
Ben Almanya'da çalıştım 30 sene.
Tamam.
Çok güzel.
Anladın mı?
Hı.
Ben şimdi emekliyim oradan 1300 euro alıyorum. Orada yaşayabilir mi?
Ev kirası ne kadar orada?
He?
Orada ev kirası ne kadar?
1000 eurodan aşağıda.
Nasıl yaşayacaksın 300 euroyla?
Tamam, 1000 euro dedi amcamız, hangi evi istiyor biliyor musun?
Ya hayır ya değil ona.
Böyle sıfır daire, böyle böyle 2+1
Ya benim tane oğlum var orada.
Abi normal evler bir soralım, bir soralım.
daire.
Ha.
Bak kardeşim, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne kadar? Dur dur. Müsaade dinle.
Tamam.
Ha buyur.
Ha, özür dilerim. Ha, buyur amca.
1300 euro alıyorum.
Tamam.
Orada geçirebilir miyim ben?
Mümkün değil.
Geçiremem.
Geçinemezsin.
Geçiremem tabii.
Peki bizim
Tamam, alım gücü var mı?
Ama burada çok para.
emeklimiz burada çok para.
Ha işte katlı aladığımda çok para.
Almanya'da nerede kaldın?
Nürnberg'de 30 sene çalıştım aynı firmada.
Bilmem. Ne iş yaptın amca?
Metalda. He, 30 sene.
Metalde çalıştın. 1200 euro, 1300 alıyorsun.
Ha, 1300 euro.
Yetiyor mu burada?
Emekliyim. Burada yeter, orada yeter mi?
Yetmez.
1000 lira kira verdiğinde ne kalıyor sana?
Bak gördüm yani şey deyince öyle kolay değil.
Ya ben yaşadığımı söylüyorum ben.
Ama alım gücü de var.
Bak.
Hani ben bugün araba almak istiyorum.
Dinle.
1 milyon TL'lik bir araba var. Ben nasıl alacağım amca, bana söyler misin?
Dinle. Ben orada bak, orada oraya çevrildi ya. %200 enflasyon oldu. Anladın mı? 1000 euro 1 lira aldık şunun 1000 marka. Şimdi 1 euro. Maaşlar 3000 liraydı mark zamanında.
Marktan geçişi mi diyorsun? Ha.
1500'e düştü. Nasıl? Alım gücü aynı. He?
Orada da aynı.
Tabii canım.
Yaşlıyız ama yapmayın bu kadar, gözünü seveyim. Nerede aynı?
Ya
Benim babam emekli olduğunda Emirgan gibi yerde 2 tane ev aldı. Şimdi bir emekli bir ev almayı bırak, kirasını ödeyemiyor. Bu kadar yapmayın, gözünüzü seveyim ya.
ben yaşadığımı söylüyorum hanımefendi.
Almanya'da yaşamış beyefendi, onu anlatıyor.
Ha, Almanya ile burayı bir katma, ben de Almanya'da yaşadım.
Tamam ben de orada 1300, ben 30 sene çalıştım.
Ha.
1300 euro alıyorum. Nasıl geçinecek?
Türkiye'de geçim zor.
Burada ya hayır, burada zor, kolay.
Hanımefendi bir şey soracağım izninizle. Gel amca şöyle sizi şöyle alayım.
Burada kolay.
Heh.
Burada mı kolay?
Oranın parası burada kolay. Orada
Oranın parası burada geçiyor ama burayla orayı kıyaslamayacaksın.
ya
Onlar buraya geldiği zaman o parayı bozdurup harcıyor. Biz oraya gittiğimiz zaman Türk parasını onlara göre harcayabiliyor muyuz?
o ayrı. Ben orada yaşasam 1300 lira yaşayabilir miyim?
Yaşarsın.
Nasıl yaşayacağım?
Bak ben sana kısadan bir şey söyleyeyim. Benim damadım Almanya'da Kassel'de yaşıyor.
2500 euro maaş alıyor, 4 tane de çocuğu var. Tamam mı? 1000 lira kira veriyor, 1000 euro kira veriyor. Geriye kalıyor 1500 euro. Bu 1500 euro ile vallahi ayda 10 kilo et yiyorlar, sebzesi meyvesi bol bol yiyorlar.
Ben o çalışanı demiyorum. Ben 30 sene çalışmışım aynı firmada.
Abi Almanya devleti bakıyor, Almanya devleti bakıyor milletine.
Emekli olmuşum 1300 euro. Aynı firmada çalıştım
Hanımefendi,
Bir tane bana bulsun
ya.
siz emekli misiniz?
teyze.
Ben kendi çalıştığımı söylüyorum.
Fark etmez.
Emekliyim.
Teyze.
Ne kadar maaşınız var?
12.500.
Yetiyor mu?
Hayır.
Ne kadar olmalı?
12.500 emekli maaşım var, 25 kira ödüyorum.
Nasıl geçiniyorsun abla?
İşte çocukların desteğiyle.
Hı hı. Şimdi abi diyor ki bak
Çocuklarımın desteğiyle.
Hayat sana güzel ya.
diyor Almanya'da 1300 euro yetmiyor diyor. 1000 euro ev kirası diyor. Onu anlatmaya çalışıyor abi.
Tamam, ben de bakın ona diyorum ki yetmediği yerde Alman hükümeti devreye girip tabii beyefendi oraya müracaat ettiği zaman benim maaşım yetmiyor dediği zaman zaten Alman hükümeti ona destek oluyor.
Ha. Sosyal yardım veriyor.
Sana iş veriyor, bir oraya iş gönderiyor.
Türkiye'de oluyor mu?
Orada çalışırsan veriyor. Orada çalışmazsan bir oraya, anladın mı? Onu da vermiyor. Ben içinde yaşadım.
Abi yapmayın.
Hanımefendi.
Madem bu kadar kötü bir ülkeydi niye o kadar kaldınız Almanya'da?
Nerede? Ben Almanya kötülemiyorum ki.
Ama bak şimdi şu anda kötülüyorsun.
Ben Almanya kötülemiyorum.
Almanya çok güzel.
Vallahi ben kaldım bakın.
Ben kalıyorum.
Ha.
4 yıl kaldım.
Ben yaşıyorum.
Ben orada bir kaza geçirdim.
Bak işte, bak adamın inanmış hadi.
Ben gurbetçiyim.
Ha gel gel. Dur bir ablayı bir dinleyelim bekle.
Ben orada çok büyük bir kaza geçirdim. Alman hükümeti otomatik olarak beni yollamadı.
Şimdi
Ayağa kalkana kadar ben 2 yıl felçli gibi yaşadım. 2 yıl. Şu anda yürüyorsam ben oraya borçluyum. Bir de yine bir Atatürk'ün bir lafı var ya, beni Türk hekimlerine emanet edin. Benim kaza geçirdiğim günü o hastanede bir Türk doktor beni ameliyat ediyor. Ve ben hayatıma doktora borçluyum. Adını da bilmiyorum.
Hayatın Allah'a borçlu.
Ya orası öyle tabii ki.
Doktora değil.
Önce Allah sonra doktora.
Almanya'da çoktu şeyi, sağlık şeyi. Anladın mı?
Her türlü imkan var.
Bak böyle değil, benim oğlan da orada.
Tamam, bizim
Yalan mı?
Ha.
Almanya'da yaşayanlar Türkiye'ye geliyor.
Almanya'da sağlık sistemi zaten çöktü.
Ha.
Doktora.
Balkanlardan doktorları getiriyorlar.
Ha.
Ya Alman doktoru yok ki orada.
Şu anda evet. Şu anda evet.
Niye şu an öyle ama?
Ha, tamam bak. Ha.
Niye şu an öyle?
Siz nerede yaşıyorsunuz kardeşim?
Ne?
Almanya'da.
Neresi?
Neresi?
Stuttgart tarafında.
Tamam şimdi itiraz ettiğini...
Ben Kassel'de yaşıyorum.
Ha bir dakika. Ablaya itirazın ne onu anlamadım ben.
Benim anlamadığım Almanya'yı kötülüyorlar, Türkiye'yi kötülüyorlar.
Hayır,
Türkiye'nin kötüleyecek neyi var ki?
Türkiye'nin kötüleyeceklerini bak sana kısa bir şey söylüyorum. 12.500 lira maaş alıyorum. 25.000 lira kira ödüyorum. Nasıl kötülemiyorum.
Tamam, benim aylığım ne kadar biliyor musun? Tamam, benim aylığım ne kadar? 2200 euro.
Tamam.
2200 euro. Benim kiram 1200 euro, 1000 euro kalıyor.
Evet.
Benim eşim de var, çocuğum da var.
Tamam.
Eşim alıyor 600 euro. Ben o parayla nasıl geçineceğim Almanya'da?
Tamam.
Gel kardeşim gel. Türkiye'ye gel.
He?
Gel Türkiye'ye.
Ben geziyorum Türkiye'yi.
Sen Türkiye'ye geziyorsun. Buradaki senin yaşındaki Türkiye vatandaşı gençler sor bakayım.
Ben de Türk vatandaşıyım.
Hangisi ya Avrupa, Gürcistan'a, örnek veriyorum Bulgaristan'a gitmiş de orayı gezmiş bir haftada gelmiş.
Ben de Türk vatandaşıyım.
Sen çoluğunu çocuğunu almışsın gelmişsin hala konuşuyorsun burada
Bulgaristan'a gitmem. Neyi
Emekli bak,
ya.
konuşuyorum dayı?
Neden?
Ya abi haksızlık ama ya.
emekli gelmiş Türkiye'de geziyor. Türkiye.
Ne diyor?
Gidebiliyor mu?
Haksızlık tabii. Şu
Bunu
Gidiyor.
Ben
çocuğa sor bakayım.
Benim babaannem
otur.
Gel
gidiyor.
hayır, senin gider çünkü sen
kardeşim gel. Gel.
Dayı niye
oradasın.
Kardeşim gel. Hayır hayır, bu çocuk.
sinirleniyorsun dayı? Niye sinirleniyorsun?
Konuşacağım seni sırayla dur. Herkes bir anda konuşma.
Sakin ol reis.
Tamam ben sakinim. Bu çocuk gitmiş mi senin gibi bir memlekete?
Bir saniye. Hanımefendi bir dakika.
He?
Gitmiş mi bu çocuk senin gibi?
Memleketime geliyorum zaten.
Nasıl memleketine geliyor? O zaman Almanya'yı kötülemeyeceksin burada.
Almanya'yı
Kötülemeyiz.
Almanya'ya giden gençlerin önüne engel olmayacaksın.
kötülemiyorum ki ben. Almanya hayat.
Kötülemiyoruz biz.
Almanya'yı kötülemiyor ki.
600 lira alıyorum diyorsun, 1000 lira 1000 euro kira veriyorum diyorsun, yok yetmiyor diyorsun.
Yok dayı, dayı.
Cennet abi. Cennet Türkiye gel yaşa o zaman kardeşim burada. Gel yaşa.
Bir saniye müsaade eder misin?
Ama cennette değil.
Bana diyorlar ki 700 euro kira ödüyoruz diyorlar.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Kiram 1200 euro.
Bir saniye.
Almanya ile burası aynı mı yani? Onu mu demek istiyorsun?
Benim damadım 2 yıldır çalışmıyor. Ameliyat oldu.
Aynı demiyorum ama
Bir saniye.
Almanya ile aynı mı oluyor Türkiye?
Beyefendi bir saniye.
Tamam da oradan da para
Damadım 2 yıldır çalışmıyor.
Abi devlet bakmıyor mu?
Ameliyat olduğu için tedavi görüyor.
Sen kira paranı, fatura paranı devlet vermiyor mu Almanya'da?
Benim kardeşlerim de orada.
Ablacığım bir dakika müsaade eder misin?
Veriyor tabii ya.
Benim kardeşlerim de çalışıyor Almanya'da.
Ya ben turizmciyim ya.
Devlet ödüyor, devlet.
Bakın onu anlatacağım. Benim damadım 2 yıldır ameliyat olduğu için çalışmıyor. Kirası ödeniyor. Mutfak ihtiyacı karşılanıyor. Artı çocuklar ücretsiz okuyor.
Konuş dayı konuş.
2024 model arabaya biniyordur senin
Ya
Abla
torunun.
yapmasınlar böyle.
Merak etme.
ben şunu anlamadım. Sen az önce dedin ki emek...
Senin torunun biniyordur zaten en güzel arabaya.
Bir dakika, bir dakika.
Ben var ya AMG'ye biniyorum.
Bir müsaade et. Bir dakika.
AMG'ye biniyorum, kardeşim de M3'e biniyor, M3'e biniyor.
Konuşacağım seni. Bir saniye müsaade et. Bir dakika. Bir dakika bir saniye. Hanımefendi siz dediniz ya 12.500 lira maaşım var dediniz.
Evet.
Emekli 25.000 lira kira veriyorum dediniz. Nasıl geçiniyorsunuz anlamadım ben.
Geçinmiyoruz, sürünüyoruz, biz sürünüyoruz.
Niye yine destek mi? Ek geliriniz mi var?
Çocuklarım olmasa ben sürünüyorum, gerçekten sürünüyorum.
Tamam. Peki gel kardeşim. Şimdi dedin ya kardeşlerimiz şimdi Almanya'dan konuşuyoruz.
Tamam. Evet.
Sakin bir şekilde konuşmanı rica ediyorum.
Evet.
Şimdi sen kardeşlerimiz diyor ki biz böyle geçiniyoruz. Neye itiraz ediyor onu anlamadım ben.
Ben bir şey söyleyeyim gideceğim.
Söyle. Ha, buyur abla.
Buyur teyze.
Bir araba şimdi, az önce bir araba söyledi.
Evet.
Volkswagen'e gitti damat, ilk gittiğim sene son model bir araba alacak.
Evet.
O arabanın Türkiye'de fiyatı 1 trilyondu. Benim damadım onu 47 bin euroya ve kendi bütçesine ayarladıkları şekilde arabayı, son model arabayı aldı. Git burada alsana.
Benim diyeceğime Mazda sürüyorum ben.
Tamam Mazda sürüyor çünkü.
Benim arabam 6000 euro.
Ha.
Alsana burada 6 bin euroya araba.
Allah aşkına ya, ben burada S-Klasse görüyorum ya.
Yapmayın, yapmayın. Sen oradan gelip burada hava
Maybach görüyorum
Bir şey
atma.
burada.
soracağım. Lüks mü yaşıyoruz biz?
Siz sana demiyorum, ona demiyorum ben.
Siz oradan gelip burada hava atmayın.
Ama benim görünüş teyze, teyze Allah aşkına, Allah aşkına.
Lütfen.
Ben bak
Dur dur bir dinle dinle dinle.
Oradan gelip burada hava atmayın.
Dur bir dinle bak.
Allah aşkına teyze bak.
Delikanlıyı bir dinle.
Bak ben burada gördüğüm arabaları benim oturduğum yerde Mercedes'in üretilen yerlerde göremiyorum.
Ha.
Ha, lüks mü yaşıyoruz?
Tabii.
S-Klasse'yle geziyor adam ya.
Burada lüks hep emekli Türkiye.
100 100.
Ama olan da var burada, olmayan da yine yok.
İşte bizim orada da öyle.
Sürünecek halde değilsiniz abi.
Olan da var, olmayan da yok kardeşim.
Ben itiraf etmiyorum ki.
Öyle bir şey yok.
Olan da var.
Almanya'da araba lüks değil. Almanya'da araba ihtiyaç.
Hayır bak yanlış anladın. Diyor ki
Yok, onun dediğini anladım.
Nasıl ihtiyaç? Valla ben
hayır.
Onun dediğini anladım.
iş yerine valla bak iş yerine bisikletle otobüsle gidiyorum.
Tamam.
Evet.
Git. Ama sen gitme.
Ama orada bisiklet yolu var.
Sen git S-Klass'e bin.
Nerede, kim bindi?
İşte git diyorsun işte.
85 milyon Türkiye vatandaşı var.
Şimdi kardeşimizi dinleyelim.
Yani şu anda ülkede, Türkiye'de ben bir şeye itiraz etmiyorum.
Şimdi neye itiraz ediyorsun? Yo, hayır dedin ya, şimdi dön gel dedin ya, niye dön gel?
Yo bak şimdi evet.
Niye orada işi var mesela, ailesi orada?
Yani 1200 euro maaş alıyorum diyor. 600 euro da eşim alıyor diyor. Yani topladığın zaman 1800, 1900, 2000 euro diyelim hadi. 100 euro eksik ama 2000 euro diyelim. Ben 1000 euro kiraya veriyorum diyor. Geriye kalanda da geçinemiyorum diyor. Ben de bunun tam aksini söylüyorum. Devlet senin geçinemediğin yerde sana fatura ücretini, kira paranı, geçim için, market alışveriş için paranı veriyor. Ben bir turizmci olarak Almanya'da
Hangi Almanya'ya ya?
Dayı dayı. Tamam konuşsun. Konuşsun.
bunu veriyor. Tamam mı? Şimdi Türklerin zaten oradaki Türklerin çoğu çalışmıyor şu anda.
Dur bir dinleyelim.
Yani çok çalışanların da kendi firmaları var. Temizlik olarak, bahçıvanlık olarak çalışmıyor.
Dur tamam lass ihn.
Şimdi siz kaç milyonsunuz kardeşim Türkiye'de?
Lass ihn ziehen.
5,5 milyon
3 milyon.
3 milyonsun.
Türk var. 5,5 milyon Türk var.
5,5 milyon Türk var. Kaç milyonu çalışıyor? Kaç milyon? Sen 5,5 milyon içinde çalışıyor diyebilir misin?
Bir şey soracağım. Sen bu bilgileri neye
Diyemezsin.
Ben haftanın 6 günü çalışıyorum.
dayanarak söylüyorsun? Bir dakika, bir dakika.
Evet.
Kardeş bir dakika.
Yani ben
Bu bilgileri
O doğru.
hem araştırıyorum.
özür dilerim, beni dinle, özür dilerim, özür dilerim.
4'te gidiyorlar işe, 3'te geliyorlar.
Şimdi bak dedin ya Türklerin çoğu çalışmıyor. Bu doğru değil. Bak yanlış biliyorsun. Türklerin çoğu çalışıyor. Ama senin söylediğin gibi hani gelme gitme onları bilemem. Kendileri karar verir.
Evet.
Öyle kolay kolay gelmezler ama.
Evet. Gelmezler.
Orada bak doları cebinize koyuyorsunuz, geliyorsunuz buraya, tamam mı?
Çünkü yurt dışına giden Türkiye hangi vatandaşı 2024 yılındayız. Hangisi geliyor? Ben size soruyorum yani.
Evet.
Work and Travel'la Amerika'ya gidiliyor, Almanya'ya
Bir dakika, tabii gelme hakları
Sen ne iş yapıyorsun?
gidenler. Ben turizm güvenlik görevlisiyim.
memleketini onu kastetmiyorum.
Güvenlik görevlisi.
Evet.
Biz burada Türk
Otelde.
Fırsat olsa yurt dışına gider misin?
parasıyla oraya gelsek yaşayabilir miyiz?
Giderim. Bir dakika durmam.
Bir şey diyebilir miyim?
Neden? Neden?
Keşke gönderseler beni.
Neden?
Ben onu soruyorum size.
Çünkü ekonomik sıkıntı, geleceğimiz sıkıntı, bir hayal etme
Siz oradan geliyorsunuz.
Evli misin?
umudumuz yok.
Ha, bekarsın.
Değilim. Ama evlilik yolundayım. Mesela bir yuva kuracağım, bir gelecek kuracağım.
Şöyle kamerayı kapatalım.
Yani ekonomik sıkıntılardan dolayı kuramıyoruz.
Bir gel. Hı.
Bu kadar basit.
Dayı.
Hayat pahalı değil mi?
Zorlanıyoruz. Hayat çok pahalı. Pahalı değil, çok pahalı.
Şimdi bak kardeşimizin itiraz ettiği diyor ki biz diyor gelirimizden de
İstanbul Almanya'dan değil, dünyadan pahalı.
şöyle şu anda Türkiye'de hayat çok pahalı ama senin söylediğin gibi Almanya'da da o kadar rahat bir hayat yok diyor kardeşimiz.
Türkiye
Bak inan buna yani.
Abi bak sen diyorsun ki.
Ya rahat olmayabilir. Bak sosyal olarak olmayabilir. Katılıyorum. Ondan sonra buraya göre özgür olmayabilirler. Katılıyorum.
Abla.
Ama ekonomik özgürlükleri var.
Dayı.
Türkiye'ye göre yani buradaki rahatlık mı? Almanya'daki birazcık disiplinli bir hayat mı deseler bana? Ben Almanya'daki disiplinli, biraz daha disiplinli bir hayat.
Almanya'yı tercih ediyorum. Şimdi bak anlat, dinledin, ne diyorsun?
Tamam ben sana bir şey...
Geleceğim adı altına söylüyorum yani.
Sen nerede gördün çalışan birisine devletten yardım geldiğini nerede duydun sen?
Evet. Ben senin gibi Alman gurbetçilerin çoğuyla konuşuyorum. Çoğu da senin gibi orayı kötülüyorlar. Burası iyi diyorlar sosyal olarak.
Ben kötülemiyorum.
Ya
Ben...
Ama şu da var bak, şunu da itiraz edemezsiniz.
kötülemeyiz Almanya'yı biz. Allah Allah.
En gelecek olarak güzel bir kendinize gelecek kurabiliyorsunuz. Ondan sonra evladınıza, çoluğunuza, çocuğunuza istediğinizi yedirip giydirebiliyorsunuz.
Sen yediremiyor musun?
Yediremiyor. Şu anda bir bak, ben yiyor olabilirim, ben yediriyor olabilirim. Diğer vatandaşlar şu adam yiyebiliyor mu?
Telefonunu çıkar. <laughs>
Şu adam yedirebiliyor mu? Yiyebiliyor mu? Önemli olan o. Telefonunu çıkar diye dalga yapmaya gerek yok burada. Dalga geçmeye, espri şey yapmaya gerek yok.
Bak bir dakika. Dinle. Teşekkür
Ciddi bir
Dinle beni,
ederim.
konu konuşuyoruz.
burada bir işçi...
Dayı konuş da konuş
Teşekkür ederim.
Dinle beni.
dayı.
Ben Köyde yaşıyorum.
<laughs>
Bir işçi bulamıyorum çalıştırmaya. 2000 lira.
Gidiyorsun dağın başına, dağın başına sokuyorsun Afgan'ı Suriye'yi sokmasaydın.
Ben orada tuvalet temizledim ama. Ben orada tuvalet temizledim.
Temizleme, gel bunu gelseydin. Gelseydin, temizlemeseydin amcacığım, temizlemeseydin.
Tamam.
Temizlemeseydin.
Hanımefendi, sizin peki ne kadar olmalı emekli maaşınız?
Temizlemeseydin.
Dayı, bak benim sorumu cevaplamadın.
Emekli maaşınız.
Dinliyorum.
Ben diyorum ki, Ben diyorum ki sana, çalışan birisine devletten yardım geldiğini nerede duydun, gördün sen?
Evet. Çalışan birine değil, çalışmayan birine.
Çalışmayan
devlet yardım ediyor. Ver abla, ver.
Çalışan biri eğer maaşı yetmiyorsa tekrar devlete müracaat ettiği zaman devlet yardım veriyor.
Sosyal haklardan alıyorlar ya.
Benim maaşım yetmiyor.
Ha.
Ekstra çocuğum doğdu 4 aylık çocuk parası alıyorum. Onun üstüne bir daha yardım istedim çünkü geçinemiyorum. Vallahi alamadım. Yemin ediyorum.
O zaman bu
Abla bir şey soracağım ben sana. Şimdi bak bu kardeşlerimiz Almanya'da yaşıyor. Şimdi bu hayatı daha iyi biliyor. Amca yaşamı. Sen neye itiraz ediyorsun? Hakikaten anlamadım. Bak alamadım diyor. Yalan söyleyecek hali yok.
Yok, belki bölgeden bölgeye değişebilir.
Bölgeden bölgeye neye?
Bak bunların hepsi gurbetten gelenler. Almanya'da. Yani şimdi
Almanya'yı kötülemiyoruz. Almanya'yı kötüleme değil.
Ama siz çok
Almanya'da iyi para kazanıyorsun evet. Herkes değil ama iyi şey bölgeye göre bağlı. Baden-Württemberg'deysen güzel para kazanabiliyorsun. Ama robot gibi hayat abi.
Ben kısa ve öz bir şey söyleyeceğim. Hani herkes diyor ya Ecevit zamanında karne vardı, sıra vardı, yağ tüp sırası vardı. Şimdi de millet markette indirim sırası bekliyor. Ne indirime girecek de ben neyi alacağım diye.
Ama bulabiliyor.
Bizde de öyle.
O zaman bulamıyordu.
Vallahi.
O zaman bulamıyordu. O zaman bulamıyordu. Bulamıyordu. Para var şimdi bunun.
Parası yoksa bulsan olacak abi. Parası yoksa bulsan olacak.
Almanya'da öyle diyoruz.
Ya değil öyle.
Para yoksa
Ya alamazsın. Para yoksa alamazsın.
Emekli devlet memuruyum. Evet. Maaşım 17,5 lira. Maaşım 17,5 lira. Sana vereyim beni besle. Evim de kira.
Emekliye sen
ne kadar kira abi sizin?
Benim mi? 10 bin lira kira veriyorum.
Sen emekliye ne zaman girdin abi?
2005'te emekli oldum. 2005'te. Efendim?
Kaç yaşında?
47.
47. Bizim orada 67 olman lazım emekli olmak için abi.
Evet. Evet. Oldum koçum. Allah Allah. Oldum, ne yapayım? Olmaya mıydım?
Bir insan güler ya.
Ne?
Ben 60 yaşında orada emekli oldum ya.
Abi kaç yaşında emekli oldun sen?
47 yaşında.
Almanya'da kaç yaşında bir soralım.
65.
Evet. Peki Geçinmek için ne kadar olmalı maaşınız?
Evet.
Abi 30'dan aşağı oldum olma geçinemezsin.
30 bin lira.
30'dan aşağı oldum geçinemezsin.
Kaç yıl oldu emekli olalı?
2005'te emekli oldum hesap et işte.
Abi sen bayağı gençken emekli olmuşsun.
Evet.
Şimdi bak bu arkadaşlarımız diyor ki Almanya'da diyor 67 yaşından önce emeklilik yok diyor.
Doğru.
Siz diyor erken emekli oluyorsunuz. Onun için de aslında maaşlarınız bir kısmen düşük diyor. Doğru mu?
Ama
düşük değil kardeşim.
%18 kesiliyor benim zaten. Ha %18 kesiliyor benim. Anladın mı? Emekliyim.
Ne kadar maaş alıyorsun amca şimdi sen? 1300 euro alıyorsun.
He?
Türkiye'desin.
Paraya bak sen.
Türkiye'de.
Ha, ne kadar tutuyor Türk parasıyla şimdi hesapla, Türkiye'desin ama.
Orada yaşayabilir mi o parayla? He?
Yaşayamaz.
Orada yaşayabilir mi?
O zaman orada konuşman lazım. Ona göre burayı değerlendirmemem lazım. Şimdi
emekli maaşı 12,5 lira. Bir kim geçinecek 12,5 lirayla?
İşçi bulamıyorum köylerde ya.
Ya evet.
Niye?
Gidemedik.
Giden nasıl gitti? Bu benim suçum değil ki. Bu memleketteki düzenin suçu.
Yok.
Benim değil yani.
Hoşunuza gidiyorsa gitseydiniz.
Ya gidemedik.
Ama giden gitti işte.
Gidemedik. Şimdi orada düzeni kurmuş standart. Ben Atina'yı biliyorum.
Ben orada doğma büyümeyim.
Atina'da 2 yıl önce Atina'dan geldim ben. Şimdi yeni geldim orada. Bakıyorum 2 yıl önceki fiyatlarla aynı fiyat yine. Değişmiyor etin, peynirin fiyatı.
Dayı. Dayı.
Bizim buraya bakıyorsun almış başını gidiyor.
Peki bir şey soracağım. Fiyatları nasıl buluyorsunuz burada?
Burada aşırı pahalı. He nereye gitsem taksiye biniyorum, taksimetreyi çalıştırmıyor.
Ha.
150 liraya götüreceği yolu beni 400-500 liraya götürüyor şerefsizler.
Ha. Aynen. Aynen.
Taksimetreyi çalıştır diyorum, çalıştırmıyor. Polisi çağırırım diyorum, çağır diyor, in diyor. Ben eşimle çocuğumla taksiye biniyorum, yol kenarında yolun 5 şeritlik yolda atıyor bizi.
Neden öyle?
Neden öyle?
Çünkü hayır hayır, çünkü devlet yok burada.
Almancıyım diye mi? Nasıl devlet yok ya?
Vatandaşa
Erdoğan gibi adam var başımızda ya.
Bak,
sahip çıkan devlet
Allah
bak, bak,
yok.
aşkına ya.
bak. Şunu da ben İstanbul'un her tarafını geziyorum bedava bak.
Niye Atatürk ne yaptı ya? Atatürk ne yaptı bize ya?
Ha.
Ne ya tarihi?
Bak, bak.
Sen Atatürk'ün sayesinde
Göktürk'üz biz. Biz Göktürk'üz.
İstanbul'a
saçmalama, Atatürk'ün sayesinde
Ben kötülemiyorum.
bak şu kartımı ben İstanbul'un her tarafını geziyorum.
O adam kötülemiyorum.
Atatürk'ten ne alaka var şimdi?
başka olurdu.
Ne alaka abla ya?
Tabii.
Şu
Atatürk kurtardı
Atatürk'ten zamanla mı
anda ne?
Türkiye'yi.
abi ya?
Hayır, Atatürk'e kötülemeyin.
Ben bak İstanbul'u kartına İstanbul'un her tarafını geziyorum.
Şu an Atatürk'ten ne işimiz var?
Orada yok.
Bizim 3000 yıllık geçmişimiz var
Ha.
Ekonomiyi konuşuyoruz.
ya.
Atatürk'ü kötülemedi ki o. Ne alakası var ya?
Şu anda ne alaka var?
Ben Almancıyım diye beni kazıklıyorlar burada dedi.
Kardeşim bırakın bunları, şu anı konuş bana.
Abi o doğru.
He?
O doğru.
E tamam, ben de ona dedim.
Yabancılara burada bir alternatif var.
Eşim oturuyor orada, bir yere gidelim dedik 500 lira çıktı yemek.
Devlet olmadığı için dedim.
Nasıl yiyeceğiz ya? Amcaya maşallah. Ben de emekliyim, 66 yaşındayım. Gidip bir lokantada yemek yiyemiyorum.
Ben 87 yaşındayım.
Ya maşallah.
Ben İstanbul'u bilirim ben.
Hakikaten.
Evet değerli izleyicilerimiz. Çok şey konuşuldu, çok yorum yapıldı. Şu bir gerçek. Herkes her şeyi bildiğini zannediyor. Ben sadece bu kadar yorum yapıyorum. Devamını siz anlayın. Merhaba değerli izleyicilerimiz. İstanbul'dayız. Bugün beni izleyen herkesin aklında, hayalinde olan bir arsayı anlatacağım size. Evet, neden arsa? Çünkü arsa yatırımı demek kazanmak demek. Ekmek istemez, su istemez. Hiçbir masrafı yoktur ve hayalinizdeki eve, villaya sizi kavuşturur. Şu anda İstanbul'un yeni ilçelerinden bir tanesi olan, modern şehirleşmenin merkez ilçelerinden bir tanesi olan Beylikdüzü'ndeyiz. Beylikdüzü'nde full deniz manzaralı villa arsasının tam ortasındayız. Bu villa arsası tam 334 metrekare.
Bahçeli, müstakil villanızı yapabileceğiniz, geleceğinize dair çok çok önemli bir adımı atabileceğiniz güzel bir lokasyon. Şehrin içerisinde sadece size ait özel ve hayallerinize sizi kavuşturacak olan bu arsa gerçekten özel bir arsa. Bu ve benzeri arsalar 40 yılda bir ayağınıza gelir. Eğer ben de İstanbul'da arsa sahibi olmak istiyorum. Buralar altını çiziyorum. İmarlı. Yani içerisine 3 katlı villa yapabileceğiniz, hayallerinize kavuşabileceğiniz önemli bir yatırım aracı. Bakın değerli izleyicilerimiz, bu arsayı aldığınız gün siz hemen inşaata başlayabilirsiniz yapmak isterseniz. Yok ben yapmak istemiyorum, sadece yatırım amaçlı olarak almak istiyorum diyorsanız da tercih sizin. Şimdi denize manzaralı ve şehrin içerisinde özel bir lokasyondaki bu arsanın hemen yanında alışveriş merkezleri, hemen yanında ünlü markaların bulunduğu ve istediğiniz zaman çıkıp tüm ihtiyaçlarınızı giderebileceğiniz marketler, mağazalar hepsi bir arada. Arsa yatırımının Türkiye'de şöyle bir durumu var. Bilmeyenler için anlatıyorum. Daima kazandırır. Alan, satan herkes kazanır. Bu arsamızın hemen yanında yine komşunuz 3 katlı bir villa var. Bu villanın yine hemen karşısında tamamı villalardan oluşan bir alan burası. Bu villaların değerini soracak olursanız buradaki en uygun villanın fiyatı 60 milyon TL. Şimdi birazdan pek çok kişi şunu soracak. Peki iyi hoş da Fatih Bey anlatıyorsun da bu arsa ne kadar? Biraz sonra geleceğim. Değerli izleyicilerimiz, üstelik bizim kanalımızın izleyicilerine özel bir fiyatı açıklayacağım. İstanbul dünyanın en büyük metropollerinden bir tanesi. Gayrimenkul ihtiyacı hiçbir zaman bitmez. Ev ihtiyacı hiçbir zaman bitmez. Yoğun bir şekilde burada gayrimenkuller alınır ve satılır. İşte en çok kazandıran ne derseniz arsadır. Üstelik İstanbul gibi dev bir metropolde arsa bulmak, iyi bir arsa bulmak her zaman kolay olmaz. O nedenle beni takip edenlerin bileceği üzere ben sizlere gerçekten kazanacağınız ve paranıza para katacağınız yerleri anlatıyorum. Siz de geleceğinize dair bu adımı atmak istiyorsanız bu deniz manzaralı muhteşem lokasyonda İstanbul Beylikdüzü'ndeki arsanın yeni sahibi olmak istiyorsanız yapmanız gereken şey çok basit. Ekranın altındaki bu telefon numarasıyla irtibata geçmek. Peki fiyatı? Değerli izleyicilerimiz, bu arsanın 334 metrekare imarlı, villa imarlı olan bu arsanın fiyatı 16 milyon lira. Ama Kısa bir süreliğine sadece bizim kanalımızın izleyicileri bu arsaya sadece 14 milyon liraya sahip olacak. Evet, 14 milyon lira. Ekran altındaki telefon numarasıyla irtibata geçtiğinizde, beni izlediğinizi söylediğinizde siz de bu fırsattan yararlanabilirsiniz. Siz de bu villa arsasının yeni sahibi olabilirsiniz. Dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun. Türkiye'ye gelme imkanınız varsa buyurun gelin. Türkiye'ye ben gelemiyorum diyorsanız buradaki bir yakınınız bizimle irtibata geçtiğinde gelip görebilir. Tüm arsaya ait evrakları inceleyebilir ve sizin adınıza alabilir. Nerede olursanız olun bu fırsattan yararlanmanızı tavsiye ediyorum. Şunun da altını çiziyorum değerli izleyicilerimiz. Bakın, İstanbul'da gayrimenkul adına neresi olursa olsun, burası ya da başka bir yer, arsayla ilgili bir yatırım yapacaksanız hiç tereddüt etmeyin. Uzun lafın kısası şu. Bu fırsattan artık bizim izleyicilerimizin istifade etme zamanı, düşünme zamanı değil. Çünkü az önce de ifade ettiğim gibi biz gerçekten bizim izleyicimize kazandıracak olan yerleri izletiyoruz, gösteriyoruz. Değerli izleyicilerimiz, deniz manzaralı muhteşem bu lokasyondaki bu özel arsaya sahip olmak istiyorsanız siz de bizimle iletişime geçebilirsiniz. Evet, benden şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.